Modifiye otomobil tutkunlarının bu seferki mekanı Tuzla'daki Formula 1 pisti. Eski model otomobilleri modifiye eden gençler bu kez sosyal medya üzerinden organize olup bir araya geldi. Sadece İstanbul değil, Türkiye'nin birçok bölgesinden geldiler. Drift yani lastik yakma, lastik patlatma, patinaj gibi onlarca tehlikeli hareketi pistte sergilediler. Eleştirilmelerinin nedeni de tehlike sınırını zorlamaları. Tıpkı eşi ve çocuğuyla şov yapan bu modifiye tutkunu gibi.
Çocukla birliktesiniz, tehlikeli değil mi?
Yok yok.
Yani çocuk korkuyor mu?
Yok, o istiyor.
Güvenlik tedbiri almaksızın şova katılmak kadar lastik patlatmak ve yakmak da favoriler arasında.
Nasıl bir duygu bu?
Harika.
Modifiye tutkunlarının tek derdi ise bu gösterilere devam edebilmek.
Kesinlikle bir alan istiyoruz biz kendimize. Çünkü burayı da kapatırlarsa herkes caddelere akacak. Bu sefer daha kötü olacak.
İnsanlar stresini burada atıyor yani.
Kesinlikle sitesini burada da, hatta her pazar gelip burada bunu yapıyorlar. Biz boş bir alan istiyoruz kendimize ait.
Şovlar yapılması için.
Hani biz orada gelebileceğimiz bu şekilde hepimiz toplanıp sohbet, muhabbet ve drift yapabileceğimiz bir yer istiyoruz.